Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Serdar. Tüm Green Card 724 ailesi, Türkiye başvuru yapanlar ya da Green Card başvurusu yapmış da çekilişte kazananlar, herkese bol şanslar. Kazanmış olanların da bahtı açık olsun diliyorum. Green Card 724 2 sene önce başvuru yapmıştım. Green Card başvurusu yapmıştım ve çok büyük bir şansla ilk senede Green Card çekilişini kazanmıştım. Yaklaşık bir senelik bir bekleyiş, hazırlanmayla vizeye girdim ve vizemi aldım. 12 Ekim'de de Amerika'ya geldim arkadaşlar. New Jersey'ye geldim. Geldikten bir hafta sonra çalışmaya başladım. İstanbul'da halıcılık yapıyordum. Turizm, halıcılık. Burada da aynı işimi yapmaya devam ediyorum. Amerika'nın her yerindeyim arkadaşlar. Müşterilerimiz var. Geçmişten tanıdığımız müşterilerimiz. Onları ev ev ziyaret edip halılarımızı satıyoruz Allah'ın izniyle. Şu anda Florida Fort Myers'teyim. Yaklaşık zaten bir saat falan oldu geleli. Büyük bir outlet mall'un önündeyim ve bu videoyu çekmek istedim. Green Card 724 ailesine çok teşekkür ederim. Özellikle Ozan Şirin'e, çok harika bir insan. Bana çok yardımı dokundu. Özellikle kendisi benim danışmanım da aynı zamanda. Özellikle Amerika'ya geldim ve Green Card kazanıp da buraya gelmiş olanlar benim danışmanlık ücretimi sorduklarında çok fiyatı söylediğimde çok şaşırdılar. Çok uygun fiyat. Ayrıyeten çok harika bir yardım söz konusu. Ozan Şirin. Önden kendisine teşekkür ediyorum. Green Card 724 web sitesinden çok uygun fiyata Green Card başvurunuzu yapabilir ve inşallah kazanırsınız. Amerika'da çok güzel bir hayat var arkadaşlar. Gerçekten her şey, hayat standartları burada ucuz. Çalıştığınız zaman hak ettiğiniz parayı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir yatırım yapabilirsiniz. Yani burada çalışıp Türkiye'de yatırım yapabilirsiniz. Benim çalıştığım işte ben göçebe hayatı yaşıyorum. Amerika'nın her yerindeyim. Güzel bir şey.
Daha 1,5 ay oldu çalışmaya başlayalı ama yaklaşık 7 eyalet gezdim. Şehirleri saymıyorum bile. Dün Tampa'daydım. Florida'nın Tampa şehrindeydim. Ondan önce Orlando'daydım. Şu an Fort Myers'teyim. Fort Myers Miami'ye 1 saat uzaklıkta. Buradan da Miami'ye gideceğim. Bunların gerçekten hepsi benim büyük bir şansımla ve Ozan Şirin'in yardımıyla, çok büyük yardımlarıyla oldu. Büyük bir stresle bir seneyi atlattıktan sonra vizemi aldım ve şu anda Amerika'dayım arkadaşlar. Hayat çok güzel. Amerika'ya gelmek isteyen, Green Card başvurusu yapmış olan herkese de başarılar diliyorum. İnşallah herkes kazanır. İnşallah şu çekiliş, her çekilişte herkes kazanır da buraya gelir ve görür. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese selamlar Amerika'dan. Saygılar.